Bir şey vardır. Bir planlaması vardır.
Sonuçta son sözü teknik adamlar söylüyor.
Son sözü teknik adam söyler. Bir planlaması vardır. Belki bir sistemine uymayacak oyunculardır. Yani bir bildiği vardır mutlaka.
Bu bana çok ilginç geldi hakikaten.
Tabii forvet meselesi çok tartışılıyor, konuşuluyor. E, forvete kimi alacak? Tabii şu anda geldi ekrana. Değerli izleyiciler, Galatasaray'a Brezilyalı golcü Galatasaray Luiz Adriano ile anlaşmaya çok yakın. Luiz Adriano e, uzun dönem Shakhtar'da forma giydi. iki bin on beş iki bin on altıda Milan'a geldi. Serie A'da yirmi altı maça çıktı Luiz Adriano. dört gol attı, üç de asisti var. Gerçekten son derece tehlikeli bir oyuncu. Özellikle ceza alanı içinde işte gördüğünüz gibi e, kale sahası içinde e, kaleyi gördüğü andan itibaren direkt golü düşünen bir isim Luiz Adriano. Uzun yıllar Shakhtar Donetsk forması giydi. Mircea Lucescu'nun da çok yakından tanıdığı bir isim Luiz Adriano değerli izleyiciler. Ee, ve iki bin altı iki bin yedide Shakhtar'da oynadı. O sezon iyiydi, çok başarılıydı. Arkasından çok kısa bir İtalya macerası Inter'de çok fazla verimli olamadı Luiz Adriano. Daha sonra iki bin yedi iki bin sekiz Shakhtar'a gitti ve uzun yıllar tam sekiz sene Ukrayna'da Shakhtar Donetsk forması giydi ve şampiyonluklarda büyük pay sahibiydi değerli izleyiciler. Brezilyalı oyuncu Luiz Adriano Souza da Silva yirmi dokuz yaşında ve Galatasaray'la e, anlaşmaya çok yakın Luiz Adriano. Bakalım e, Brezilyalı oyuncu e, bu transferde sarı kırmızılı takıma neler katacak?